Ey Ravza-i Mutahhara'da yatmakta olan bütün peygamberlerin efendisi ve varlıkların varoluş sebebi Allah'ın Habibi, gözümüzün nuru.
Yolumuz şiarımız, sözümüz inancımız, sözümüz inancımız. İllallah, illallah, la ilahe illallah, Muhammed, Muhammed, Muhammed Resulullah, illallah. Muhammed Resulullah. Tekbir! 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 Elfu elfi selatin aleyke ya Resulallah. Elfu elfi selamin aleyke ya Habiballah.
Peygamber ben müminim diyenlere kendi canlarından daha evladır, daha öncedir. Yani Müslümanlar peygamberlerini kendi canlarından önde tutarlar. Onun ayağına diken batmasın, onun canı yanmasın, o üzülmesin. Ama bize ne olursa olsun, ona gelecek olan bize gelsin. Biz onun için her şeye katlanmaya razıyız diyecek anlayışa ve inanca sahiptir müminler. Bu ayet-i kerime bizlere bunu anlatıyor inşallah. Şunu unutmayalım. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a karşı duymuş olduğunuz sevgi, muhabbet kesinlikle karşılıksız kalmaz. Allahu Teala bu dünyada peygamberine gösterilen sevgiyi, ilgiyi ve tabi olmayı muhakkak ecirle, sevapla ve mükafatlarla ödüllendirecektir. Birkaç örnekle inşallah tarihte yaşanmış bu konuyu sizlerle paylaşalım. Biliyorsunuz Resulullah Aleyhisselam hem yetim hem öksüz olarak büyüdü.
La ilahe Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Ey Eyüp Aleyhisselam'ın duasına an be an icabet eden Allah'ım, şurada şu mübarek gecede Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın doğumunun hürmetine bizleri ona ümmet kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, biz ona yetişemedik. 14 asır sonra geldik. Biz onunla birlikte fethi yaşayamadık. Biz onun buğday teninle, kara gözünle Kabe'yi tavaf edemedik. Biz onunla diz dize gelemedik. Ya Rabbi, meydanlarda milyonları toplamamızın, arş-ı alayı tekbirlerle titretmemizin, Kur'an-ı Muciz'in beyanı hakkıyla, hakkıyla anlatmamızın hürmetine bizi Kevser havuzunda buluştur ya Rabbi. Yüreklere sığmayan hasretimizi cennet-i alada bitir ya Rabbi. Hakkıyla sevmeyi, hakkıyla yanında olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, şurada bir olmamızın, cem olmamızın, adeta mahşerde bir sahne yaşamışlığımızın, hani kıyamet sahnesinde bir sancak olacaktı. İnsanlar akın akın o sancağın altına koşacak diye ya Rabbi. Bunu, şu kutlu doğumları bizlere o provayı kabul ettir ya Rabbi. Mahşer-i mizanda onun sancağının altında toplanmayı, onun yanı başında olabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.